Efendim, günlerdir konuşulan bir konu, tam olarak ne olduğunu, daha doğrusu sonucunun ne olacağını da bir türlü bilemediğimiz bir başlık. Başta aslında Metin Akpınar'a açılan babalık davasıyla başlayan bir süreç devamında da Uğur Dündar'ın da ismi bir başka evlat üzerinden gündeme geldi. Orada DNA testleri, karşılıklı açıklamalar filan her biri daha da karmaşık hale getirdi mevzuyu. Mücahit Topçu anlaşılır hale getirmek üzere stüdyoda, hoş geldin. Ne olmuş, şimdi ne oluyor, sonuç ne?
Hoş bulduk Salih Nayman. Evet, biraz ilgi çekmeye başladı yani biraz böyle nasıl diyelim filmlik, senaryoluk bir hale gelmeye başladı. Aslında bir aile dramı da var yatıyor bu işin içerisinde ama bambaşka tabii figürler, tanınan Türk kamuoyu tarafından bilinen isimler olduğu için biraz daha farklı konularda da değerlendiriliyor. Şöyle bir durum var. Suphiye Orancı diye bir hanımefendi. Dört kızın sahibi, evet.
Yani bu fotoğraftakiler.
Bu fotoğraftaki hanımefendi hemen şuradaki gözlüklü, o eski yani yakın zamandaki hali. Daha geçmişe gidersek hemen şuradaki görebiliyor mu kameralar? Aynen görüyor.
Görüyor. İbrahim Tatlıses'in bir klibi değil mi o?
İbrahim Tatlıses'le, evet, yok.
Film mi o da?
1988 yapımı Aşıksın filminin filmden bir sahne.
Tamam. Yani aslında Yeşilçam'da bir figüran hanımefendi.
Yani bu aynen öyle. Yeşilçam'da bir figüran Suphiye Hanım. Farklı filmlerde, farklı alanlarda işte böyle figüranlık yapıyor. Başrol ya da yan oyuncu rolü yok ama bu tarz daha böyle düşük rollerde oynuyor. Tabii böyle olunca da diğer sanat dünyasıyla işte Metin Akpınar'la ya da diğer işte İbrahim Tatlıses'le ya da Uğur Dündar'la dönemin tanınmış simalarıyla da tanışma sağlıyor. Öyle bir tanışıklık elde ediyor. Sonrasında biz tabii bu Suphiye Orancı'yı niye konuşuyoruz? Geçtiğimiz yıllarda hatırlarsınız ne olmuştu? Metin Akpınar 35 yıl sonra kızını bulmuştu. Duygu Nebioğlu. Duygu Nebioğlu kızı onu bulmuştu.
Daha doğrusu kızı onu bulmuş.
Duygu Nebioğlu hemen onlar da zaten bu karede yer alıyorlar. Duygu Nebioğlu, Safiye Hanım ve Metin Akpınar babalık davası açmıştı ve DNA testiyle Metin Akpınar'ın babası olduğu tescillenmişti. Bu kez farklı bir durum var. Dilara Hanım, Dilara G. Isparta'da yaşıyor kendisi. Hemen o da ortada, başörtülü hanımefendi. Dilara Hanım da annesinden şöyle bir ifade duyuyor. Diyor ki annem bana demişti ki Uğur Dündar senin baban. Ve ona bir babalık davası açıyor. 2022 yılında aslında bunu öğrendikten sonra zaten aileler, kızlar ailelerine uzun bir süre ulaşamıyorlar. Şöyle de bir durum var. Suphiye Orancı, onu da hemen ifade edelim parantez açarak.
Çocuklarını doğurduktan sonra belli bir noktadan sonra hemen şurada bir Hürriyet gazetesinin manşeti var. Yaklaşık bir 25-30 yıllık bir manşet. Bir gazete küpürü daha doğrusu. Çocuklarını ekranda görülen aileye teslim ediyor. Diyor ki ben size diyor ayda diyor 400 bin lira vereceğim. Siz bu çocukların bakımını üstlenin. Ailede tamam diyor, kabul ediyor. Ondan sonra bir daha Suphiye Orancı çocuklarını bulmuyor, aramıyor, gitmiyor. Herhangi bir şekilde iletişim kuramıyorlar. Sonrasında bu hanımefendi de bazı sıkıntılar sebebiyle devlet 4 kız çocuğuna da Çocuk Esirgeme Kurumu'nda bakıyor. Onların bakımını üstleniyor. 2 yaşından itibaren 6 yaşına kadar işte Dilara Hanım da Çocuk Esirgeme Kurumu'nda büyüyor. Sonrasında Dilara Hanım'ın açıklamasından diyor ki ben diyor şimdiye kadar hiç merak etmiyordum ama anne olunca diyor ailemin kim olduğunu diyor gerçekten merak ettim. Ama öncesine kadar bana bakan, beni büyüten, beni yetiştiren aileye daha büyük bir sorumluluk bilincim vardı. Onları ailem kabul etmiştim. Onlara hani üzülmesinler, ayıp olmasınlar diye işte kendi ailemi aramak istememiştim diyor. Sonrasında bir gerçek ailesinin anne olduktan sonra gerçek ailesinin peşine düşüyor. Burada da annesiyle irtibat halinde 2010'dan sonra annesiyle görüşmeye başlıyor. Annesi diyor ki senin baban Uğur Dündar'dı. Bunun üzerine Uğur Dündar'la gazeteci büyüğümüz avukatlar aracılığıyla bir görüşme gerçekleştirmek istiyor. Uğur Dündar bu talebi reddediyor 2022 yılında. Sonrasında ne oluyor? Dava süreci başlıyor. Dava süreci neticelendi. Zaten dava süreci neticelendikten sonra hem Uğur Dündar hem de diğer taraf avukatlar açıklama yaptılar. DNA testinde Uğur Dündar'ın babası olmadığı ortaya çıkıyor. Ama kız Dilara Hanım bu konuda annesinden duyduğu ya da annesinden öğrendiği bilgilerin net olduğuna emin görünüyor ki buna da bir karşı itiraz davası açacaklar. Süreç böyle bir hal almış durumda.
Evet. Uğur Dündar da dün bir yayında böyle bir şey yok. Zaten kendime güveniyorum. Bahsi geçen zamanlarda ben bahsi geçen şehre, İzmir'e zaten gitmedim. Bekardım ama böyle bir şey hatırlamıyorum. Çünkü bir süre birlikte yaşadıklarına dair de bir bilgi varmış. Öyle bir şeyi kabul etmiyor. Onu da söyleyelim en azından. Bir de zaten işte mahkemede ben DNA testini verdim. Şeyden de adli tıptan da sonuç geldi. Zaten böyle bir şey yok diyor. Ama bir de kendisiyle görüşmek isteği ya da görüşmemesi, ben gidip hanımefendinin evine de giderdim. Hani kızım olduğunu iddia eden kişinin evine giderdim ama o zaman da yanlış anlaşılırdı gibi bir cümlesi de var. En azından birkaç notta onun cümlelerinden ben aktarmış olayım.
Evet, böyle bir durum var. Bakalım ne olacak, ne bitecek?
Ama iş henüz bitmedi değil mi? Yani bu orada yani tekrar bir mahkeme süreci gelecek.
İş henüz daha bitmiş değil. Yok, evet. Ya o mahkeme itirazı kabul ederse tekrar bir DNA testi talebi yapılabilir.